Evet. Yoğun güvenlik önlemleri altında Kızıl Meydan'a ulaştım.
Да ничего не будет, все.
Şu anda Kızıl Meydan'dayım. Ama buraya ulaşmak hakikaten şu anda bu terörist saldırıdan dolayı oldukça zorlaşmış vaziyette. Bu bölgede kesinlikle navigasyon çalışmıyor. Google Map, Apple Map falan gibi hepsi çok ağırlaştırılmış konumda. Mesela ben araya araya Bolşoy Tiyatrosu'nu buldum. Ondan sonra göstermiyor hiç Bolşoy'u. Tamamen el yordamıyla buluyorsunuz. Şu anda Kremlin'i görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğümüz yer meşhur Kremlin ve kırmızı tuğlalı kısım Kremlin duvarı ve Lenin'in mozolesi. Şöyle bir tarayalım her tarafı. Binada GUM diye bir bina. Bu şu anda alışveriş merkezi. Eskiden saray falandı sanıyorum. Hava Moskova şartlarına göre iyi bugün. Güneş ara ara yüzünü gösteriyor. Fakat yine de soğuk. Bizim için oldukça soğuk. Onu diyordum mesela, Bolşoy'u buldum. Bolşoy'un önünde fotoğraf çektim, oturdum, seyrettim. Sonra oradan ayrıldım. 5 dakika sonra filan navigasyonda Bolşoy'u gösteriyordu. Özellikle yaklaştığınız bölgeyi göstermiyor. Bu ne işe yarıyor onu çok anlamış değilim ama yani bir yere saldırı yapacak adam bu haritalar üzerinden mi yapıyor yani? Ona göre adam planı, programı bir şeyi var herhalde yani. Yani hasbelkader yoldan geçerken dur bakalım şu Google Map'e bakalım da şuraya bir terörist saldırı yapalım demiyor yani.
Bir süre orayı gözlüyor, ediyor, değil mi? Bombalanıyor, saldırı oluyor. Arkasından oradaki güvenlik önlemleri arttırılıyor. Halbuki derler ki en güvenli yer terörist saldırının yapıldığı yerdir. Sonrası için. İşte biraz da bu işler, ya bak işte biz elimizden geleni yapıyoruz. Hani boş durmuyoruz. Bütün tedbirleri alıyoruz ama işte bu teröristler de böyle. İhmal olmadan bu işler olmaz. Evet, Lenin'in mozolesi. Bir zamanların efsanesi. Bu tipler hiç ölmeyeceğini zanneden insanlar. Gerçi o zaman Çarlık Rusyası'nda mücadele verirken sürekli ölümle de burun buruna. Sonradan gücü eline geçirenlerdeki büyük değişim maalesef halkın yağmurdan kaçarken doluya tutulmasına sebep oluyor. Şimdilik bu kadar. Biraz Kızıl Meydan'ın tadını çıkarayım.